Nasihatler bölümünde Ahmet Zilan imzalı Müminin Reçetesi başlıklı yazıyı paylaşacağız. sekiz Ekim iki bin yirmi tarihinde Dar-ı Beka'ya uğurladığımız Ahmet Zilan'ı rahmetle yad ediyor, hasretle özlüyoruz. Ailesi, yakınları ve arkadaşları İstanbul'da ve Gaziantep'te vefanın gereğini yaparak onun hatırasını taziz eden merasimler, duaya vesile olan programlar yapmaya devam ediyorlar. Ahmet Zilan amcamız başarılı iş hayatı ve cömert hayırseverliği yanında sohbet ve makaleleriyle de insanımıza faydalı olmaya gayret eden müstesna bir gönül insanıydı. Vefatının üçüncü seneyi devriyesinde onun bu yönünün şahidi olan bir hatırayı siz okuyucularımızla paylaşıyoruz. Bir A dört kağıdına dizdirip bastırdığı ve tevzi ettiği Yüzakı mecmuamıza gerçekleştirdiği bir ziyaretinde bizimle de paylaştığı şu nasihatlerinin her biri ölümsüz bir öğüt. Başlığı gibi Müminin Reçetesi. Allah'ı unutma, melekleri unutma, kitabını unutma, peygamberi unutma, onun yolundan çıkma, ahireti unutma, cenneti unutma, cehennemi unutma, gafil olma, hata arama, kalp kırma, tembel olma, kin tutma, nifak sokma, cimri olma, aceleci olma, çok uyuma, korkak olma, nankör olma, her şeyi duyma, iftira atma, riya yapma, moralini bozma, kimseye kırılma, sert davranma, boş konuşma, sahtekar olma, zinaya yaklaşma, ibadetlerini aksatma, Allah'a şirk koşma, kimseye yük olma, vaktini boşa harcama, şahsın için kimseyle tartışma, yaptığın işi bozuk yapma, örtük muamele yapma, aldırmam deme, bana ne deme, boş verme, suizan etme, şikayet etme, itiraz etme, inat etme, haset etme, israf etme, şüphe etme, gıybet etme, ihanet etme, beddua etme, küfür etme, çok yeme, zulüm etme, hak yeme, haram yeme, her şeyi görme, her şeyi bilme, sakın düşme, kimseyi düşürme, hiç övünme, hiç öfkelenme, yalan söyleme, kimseyi hor görme, kendini üstün görme, saygıda kusur etme, önüne geleni yeme, ağzına geleni deme, Sıla-i rahimi terk etme, lüzumsuz yerlerde gezme, dünyalığa meyletme, yapamayacağın şeye söz verme, imanını kurtarmadan ölme. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nde Nasihatler bölümünde Ahmet Zilan imzalı Müminin Reçetesi başlıklı yazıyı paylaştık. Bir kez daha rahmet olsun diyerek bu yazıyı noktalamış olduk değerli dinleyenlerimiz. Evet, Yüzakı Dergisi'nin Ekim iki bin yirmi üç sayısından paylaştık yazılarımızı. Bir başka programda yeniden birlikte olabilmek ümidiyle geceniz hayır.